Yahudilere benzetti, efendim Moğollara benzetti, Eş'arileri zındıklıkla, ilhatla itham etti. Bütün bunları yaparken bu çizgideki insanlar bunu ehli sünnet adına yaptılar. Kendilerini ehli sünnet olarak ifade ettiler. Selef akidesi adına hareket ettiklerini söylediler ve bu propagandanın ümmet arasında yayılması bu tesmiye, bu ambalaj üzerinden gerçekleşti büyük ölçüde. İbnül Kayyım'dan sonra bu çizgi, bu düşünce arkadaşlar miladi 18. yüzyıla kadar diyebiliriz ki hemen tamamen unutuldu, yok oldu. Çok fazla bir etkinlik gösteremedi. Fakat 18. asırda bir Osmanlı toprağı olan, Osmanlı vilayeti olan Hicaz bölgesinde, Dir'iyye özellikle Muhammed bin Abdülvehhab diye bir zat ortaya çıktı. Alim bir aileye mensup, kendisi de ilim tahsil etmiş, kardeşi de ilim tahsil etmiş. Bu zat hayatının belli bir dönemini ehli sünnet vel cemaat çizgide sürdürmüşken o dönemden sonra, bir dönemden sonra yeni bir din tasavvuru, yeni bir İslam anlayışı ve algısı ortaya koymaya başlamış. Bu iddiayla ortaya çıkmış. Önce bir fikir olarak ortaya çıktı bu. İran'da vesairede epeyce bir coğrafyalarda, Deveran'da, Cevelan'da bulunduktan sonra Muhammed bin Abdülvehhab tevhid akidesini keşfetti kendi ifadesiyle ve sonra memleketine döndü, bu akideyi yaymaya başladı. Fakat bir sivil bir hareket olarak başlangıçta ortaya çıktı bu. Çok fazla etkili olamadı çünkü Hicaz bölgesinde Osmanlı'nın atadığı seyitler ve şerifler var. Emirliklerle yönetiliyor. Kabile sosyolojisi var ve her kabilenin başında da seyitler ve şeriflerden oluşan Osmanlı tebaası mübarek insanlar var. Osmanlı'nın o bölgedeki hakimiyetini siyasi olarak hazmedemeyen, itikadi olarak da Osmanlı'yla kendisini hiçbir şekilde yakın hissetmeyen Suud ailesi Muhammed bin Abdülvehhab'ın imdadına yetişti. Efendim parasal olarak, insan gücü olarak, kaba kuvvet olarak Vehhabilik hareketinin arkasında yer aldı, yanında yer aldı ve onlar Hicaz bölgesinde atalarının daha önceden, daha önceki asırlarda yaptığı tethiş hareketini, fitne ve terör hareketini o topraklarda yeniden hayata geçirdiler.
Tabi tepki gördüler. Oradaki beylikler, emirlikler direndi bunlara karşı. Fakat Bedevilerden oluşan çok kalabalık bir askeri güce sahip oldukları için bir süre sonra o beylikleri mağlup etmeyi başardılar. Bunu yaparken de iki Müslüman birbiriyle savaşırken de Müslümanca savaşır. Kur'an-ı Kerim'de iki Müslümanın birbiriyle savaşabileceğini gösteren ayetler var. Ama onlar bunu yaparken onlara, muhataplarına Müslüman muamelesi yapmadılar. Mürtet muamelesi yaptılar. Taif'i, Mekke'yi, Medine'yi aylarca muhasara ettiler. Oralarda insanlar kedi köpek eti yemek zorunda kaldı. Sonra teslim bayrağı çektiler, eman dilediler. Eman verdikleri insanları kılıçlarını, silahlarını bıraktıktan sonra katliam yapıp kılıçtan geçirdiler. Tamamını. Bu hareketin icraatları Eyüp Sabri Paşa tarafından o olaya, o sürece münhasır olmak üzere kaleme alınmış bir eserde Miratül Haremeyn'de detaylı, detaylı bir şekilde zikrediliyor. Sadece o eserde değil, bizzat bu hareketin müntesipleri tarafından kaleme alınmış İbn Gannam gibi, İbn Beşir gibi tarihçilerin kaynaklarında da, eserlerinde de bu söylediğim şey aynen yer alıyor. Merak eden bu İbn Gannam ve İbn Beşir'in tarihlerine bakabilir. Necid tarihiyle ilgili eserlerdir bunlar. Bir süre sonra buradaki hakimiyeti görünür kılmaya başlayınca <clears throat> Osmanlı Mısır valisi Mehmet Ali Paşa vasıtasıyla buraya müdahale ediyor. Mehmet Ali Paşa ordusuyla geliyor, buradaki isyanı bastırıyor. Bunlar çöle çekiliyorlar. Tabi kalıcı olmuyor askeri hareketler. Bir süre sonra çekip Mısır'a geri gidince yeniden şehir merkezlerine iniyorlar. Yeniden katliama başlıyorlar. Ve bu hakimiyeti orada tesis ediyorlar.